Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Başka oyunlarda oynayabilirim ilerledikçe. Bugün bayağı bir Dynamike kasmayı düşünüyorum. Bazı karakterlerimi 15 rütbe yapacağım. Bunu yeni gelen güvenlik merkezinde yapacağım. Sevdiğim bir harita. Hadi başlayalım. Ses çok fazlaymış. Şu şeyi başka yere koymalıyım. Ah. Aa, böyle oynamak çok zor lan. Nasıl ölmedi ya? Buradası olur. Her an üzerime atlayacak bir darlı olabilir. O yüzden çalılara bakmam lazım. O kadar az canla kurtulmak cidden uyuz oldum ya. Colette. <laughs> Ananı bacını. Ya pusmak ne alaka ya? Neyse artı 3 aldık. Devam edelim. Çalılara bakacağım derken hop, öldü o. Savaşmaya gitmek istiyorum. Yani çok kutuya önem vermiyorum. Ama Carson ne yapıyorsun be? Bu ortada çok pusan oluyor. Dikkatli olmalısınız. Benim gibi mal mal birisini öldürürken çalılara bakmamazlık yapmayın. Frank sıkıntı çıkartacaktır ya. Canı çok fazla. Adama bak, saldırmıyor bile. Aa. Git lan buradan. Arkadaşlar dışarıda ses falan oluyor. Şu an başka bir yere geçeceğim derken öldürdüler. Yine 5. oldum. Yine artı 3 aldım. Her neyse. Burası daha sessiz. Daha çok konsantre. Anladınız siz onu. Diyemiyorum.
Konsantre olabilirim. Onita'nın yıldız gücü var. Dikkatli olmalıyım. Yıldız gücü varsa aksör da vardır. Ayısına çok yaklaşmamalıyım. Diyecektim ki öldü. Aa, oha. 3082 mi? Tam göremedim. Devam edelim. 15 rütbe yapmayı düşünüyor bugün ya. 10 dakika olunca kapatacağım. Poco. Bu haritaya Poco ile girmek. Öldü o. Poco şuradaydı. Hı? Öldü mü? Öldü. O da öldü. Şu anda 3 kişi öldürdük. Hadi devam edelim. Rosa. Birazcık sıktı bak. Rosa. Boom. Rosa ile kaldık. Ultisi de var. Ne yapacağım bilmiyorum. Cidden çok sıkıntı çıkartacak. Galiba öldürdü beni. Yes be. Doğru olan benim üstüme gelmesiydi. O birazcık kaçak oynadı. Neyse devam edelim. Sardım da 13'müş. Neyse. Hadi bakalım. Birazcık beleşçilik yaparak aldık onları. Penny var. Öldü.
Bu kadar. Bu ultiye tekrar ama ulti harcamayacağım buna. Aha, 8 bit ulti harcadım. Güzel. Şimdi son adamı aramalıyız. Kim bilir nereye saklandı. Aha. İyi. Video 7 dakika oldu. Hızlı hızlı. Kutu açılımı da yapabilirim. Ama görevler çok az geliyor. Ve Brawl Pass'ın sonundayım. Ama yaparız bir şekilde ya. Zaten sonraki sezona çok az kaldı bildiğim üzere. 24 saat sonra yeni bir video yayınlanacak. Brawl Stars. Oh. Keşke su zıplama şeyi olsaydı. Çok eğlenceli. Ölecek misin? Ölmeyecek misin? Dostum. Sadece uzatıyorsun. Farkındasın değil mi? Ha, kime bulaşsan? Sinir baba ne yapıyorsun be? Adam herhalde takım olmaya çalışıyordu. Ölecek misin? Yes. Ucundan. Selam. Boşu boşuna diye. Ama bu bizi yenmesi çok zor. Evet, bu da her zamanki gibi uzatıyor maçı. Vay canına, ne kadar güzel bir hareket. Video 9 dakika oldu. Bugün yapamayacağız belli ki. Bir maç daha atalım bırakalım arkadaşlar. Sonraki videomda yaparız.
Suda bir Jessie gördüm. Ha, Pak öldürmüş. Öl. Ulti basma. Of ya. Al şimdi öldüm. Hiçbir şey. Biz de öldük galiba. Yok, ölmedik. Güzel. Oo, ultili şimdi. 3 kişi nerede kaldı lan? Daha gaz ilk başta. O 3 kişi bize çok zorluk çıkartacak kişiler. Hadi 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 hadi. Yes be. Ölecek misin? Ölmeyeceksin. Ulti değil, ulti değil, ulti. Gelmedik. Güzel. Sardım da 11'miş zaten. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.